Süper oldu. Bir daha kay.
Çek beni çek. Aa.
Zeynep bu da. Zeynep sen de o küçük havuza atla. Küçük havuza.
Baba şey bizim e, hiç kalsın daha yanında değil mi? Eşya
Tamam bir şey olmaz, orada olsun. Sıcak mı?
Böyle. Böyle çok
Evet.
Baba. Kramp girdi ayağıma.
He?
Ayağıma kramp girdi.
Hadi bir daha git kay. Ben...
Ayağıma kramp girdi.
Ayağına ne oldu?
Benim simidimi çekek, o da yürüyor.
Sen simidini ben alayım geleyim.
Tamam, simidimi al, o da yürüyor. Dün de sana simit de geliyor oradan.
<laughs> Tamam. Simidini alayım geleyim.
Kramp girdi. Sol ayak.
Tamam düzelt düzelt. Ayağını düzelt, bir şey olmaz.
Zeynep.
Güzel mi İbrahim?
Seni kaydıktan kaydık.
Kaydırabiliyor.
Simidini getireyim de ondan sonra o da kaysın. Simidi.
Kayabiliyor zaten abim de.
Baba kaydık elli kere kaydık. elli, elli, elli kere kaydık ha. Baba beni çekme ya.
Sıcak mı?
Güzel sen beni çekme.
Kimse atmıyor da ben bunu.
Ben